İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim.
Yepyeni video ile sizlerleyim.
Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi.
Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz.
Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için sunuyorum.
Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Umarım videomu beğenirsiniz.
Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz.
Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.
Umarım videonun sonuna
Sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.